Merhabalar, bu videonun konusu Ağustos iki bin yirmi beş Altcoin Sepeti. Sepet serisinde neler yaptığımızı bilmeyen kişiler için hızlı bir özet geçelim. Bu YouTube kanalında kripto projelerinin temel analizini derinlemesine yapmaya çalışıyorum. Sürekli yeni projeler inceliyoruz. Yaklaşık beş yıldır yapıyorum bunu. İlk üç yıl geçtikten sonra bir sepet oluşturmaya karar verdik. Son iki yıldır takip ettiğim bir sepet serisi mevcut. iki yıl önce oluşturdum sepeti. Aylık düzenli olarak kontrol ediyorum bu sepeti. Projelerden bazılarını sepetten çıkartıyorum. Yeni ilave etmek istediklerimi de ilave ediyorum. Fakat ilaveleri sadece yeni incelemelerini yaptığım, öğrendiğim projeler üzerinden yapıyorum. Eğer herhangi bir projeyi incelememişsem o aylar içerisinde onlar değerlendirmeye girmiyor. Aynı zamanda sepette ilave edip çıkartmaya karar veremediğim ama gözümün önünde durmasını istediğim bazı projeler oluyor. Onları da tuttuğum bir radar listesi var. Çok küçük miktarlarda giriş yapıyorum her ay. Her ay düzenli kontrol ediyorum. iki yıllık sürecin sonunda bile girişim çok çok düşük, kenara atacak bütçeyle girip biriktirme mantığıyla ilerliyorum. Şimdi bu yaptığım hem alım satımları hem de radar listesini ikisini de CoinGecko'da tutuyorum. Yukarıda My Portfolio'nun altında verilerin hepsini görebiliyoruz. Bir burada liste var. Bu sepetimde olan projeler. Bir de şurada radar diye tuttuğum ikinci bir liste var. Bu da radarımda tuttuğum projeler. Radarımda tuttuğum projelerde P N L'ler yok. Yani artış azalışlar yok. Çünkü buralara veri girmiyorum. Ama sepetimde tuttuğum projelere borsalarda yaptığım hamleleri gelip buraya işliyorum. O yüzden burada işte dolar değerleri, yüzde artışları, P N L'leri hepsi mevcut. Mevcut durumumuza bir bakalım. Genelde, genelde değil her zaman video yayınladıktan sonra yapıyorum hamleleri. En son Temmuz iki bin yirmi beşte yayınlamıştım. Ağustos'u da bitirdik, Eylül'e girdik ama Ağustos'u daha yeni yayınlıyorum. Piyasanın birazcık böyle düşüşünü yakalamaya çalışıyorum. Ay içerisinde takip ediyorum. Bir de yoğunluğuma bağlı olarak değişiyor. Temmuz videosundan sonra yaptığım hamlelerden yaklaşık bir ay geçti. Şu anda yaklaşık altı yüz otuz dolar değerinde işte coinlerden oluşan bir sepetim var. Yaklaşık iki yüz yirmi dolar zarardayım. İkisini topladığımız zaman yaklaşık sekiz yüz elli dolarlık giriş yapmışım son iki yıl içerisinde. Kenara atacak parayla ata ata bu noktaya kadar gelmiş durumda. Şimdi buradaki verilerin hepsini ben zaten şu Excel dosyasına geçtim. Bu Excel dosyasından net anlaşılabilir bir şekilde ilerleyeceğiz. Hemen basitleştirelim bu karmaşık görüntüyü. Şurası mevcut sepetim. Burası mevcut radarım. Burası son sepet videosundan sonra bugüne kadar incelediğim projeler son bir ay içerisinde. Şu kısım bu video sonunda aldığım kararlar doğrultusunda yeni sepetim ve yeni radarım. Yapılan değişikliklerin sonu. Bir de şurada son bir yıldır ufak ufak ön satış projelerine giriyorum. Onların da verileri duruyor. Onların da üzerinden geçeceğim. Sepetle başlayalım. Bugün tüm projelerin üzerinden hızlı hızlı geçeceğim. Kısa kısa yorumlar bırakacağım. Yine sorunuz olursa yazarsınız. Bildiğiniz şeyler varsa yazarsanız ben de öğrenirim. Bir Kilopi projesi.
Eksi yüzde altmış beşlerde fiyatı bayağı bir düşmüş durumda. Geçtiğimiz aylarda performans stabil gidiyordu. Son bir ay içerisinde performansta çok ciddi artış var. Çok inovatif bir Web üç oyunu çıktı ve bu oyunla birlikte proje genişlemeye çalışıyor şu anda. Concordium. Geçtiğimiz aylarda fiyat birkaç kere yukarı aşağı yaptı. Güzel gelişmeler var. Önemli gelişmeler var. Avrupa kökenli olduğu için zorlanmaya devam ediyor ama kafasını yukarıya doğru çıkartmaya çalışıyor. Pozitifteyiz. Çalışma temposu aynı. Şu same yazdıklarım aynı. Artılar birazcık daha iyi. Eksiler biraz daha kötü. Şu an eksimiz yok. Internet Computer aynı tempoda çalışmaya devam ediyor. Eksi otuz beşlerdeyiz. Herhangi bir notum yok. Ciddiyet ve rutin devam. Helium özellikle Amerika'da kullanımı çok çok genişlemiş durumda. Ağ çok ciddi bir şekilde genişliyor. Fiyata bu süper derecede yansımıyor. Ama çalışma temposu aynı devam ediyor. Yine Massa Avrupa tarafında kafasını çıkartmakta zorlanıyor. Zaten yeni bir proje. Chain'in doneleri yeni yeni oturuyor. Ellerinde hala bütçe var götürebilecekleri kadar ama işleri gerçekten zor. Çok ciddi ilerletmeleri gerekiyor projeyi. Hem de Avrupa kökenli olduğu için göstermeleri gerekiyor. Kadena beklediğimiz performansı göstermiyor. Bu YouTube kanalının takipçileri bayağı iyi biliyorlar Kadena'yı. Şu anda özellikle şu E V M tarafıyla alakalı çok yoğun bir çalışma var. Ama yine de beklenen tepkiler gelmiyor bildiğiniz üzere. Ama çalışma temposu aynı. Same. Harmony, Chain'in tamamen kendi kendine çalışabileceği, hiçbir insan müdahale olması, olmadan hiç downtown yaşayamayacağı, downtime yaşayamayacağı bir modele gitmek istiyorlar. Aslında bu model, biz bu işten artık para kazanamıyoruz da biz bunu artık tamamen serbest bırakalım, o şekilde yaşamaya devam etsin. Artık bu işin tam çözümü bu olur gibi bir bakış açısı ama yine de bir yandan çalışmada devam ediyor. Kendilerini bozmuyorlar en azından. Tabii fiyat beklenen noktada mı değil ama yine de Kadena'dan birazcık daha fiyatsal performansı iyi durumda gidiyor. Telos başına gelmeyen kalmadı. Ekipteki en önemli kişi ayrıldı. Yazılım ilerleyişi oldukça yavaşladı. Projeyi çok kişi terk etti. Geçen ay ben yine de çıkmamıştım projeden. Fiyatsal olarak azıcık toparladı. Ekipten birkaç kişi projeyi devam ettireceğini söylüyor. Toplulukta hala fanatikleri projenin devam ediyor. Ama ben işinin çok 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 zor olduğunu düşünüyorum bu saatten sonra. Ama yine de bu videoda yine de şu anda sepetten çıkartmadım. Birazcık daha takipte olacağım. Beklemediğimiz bir sürpriz yapabilir. En azından bir sürpriz yaparsa, sıçrama falan olursa fiyatta o noktada çıkış yapabilirim. Bir kez daha kontrol ederim son kez. Ümit var mı diye. Arkham biliyorsunuz kendine ait bir konsepti vardı. Chain cüzdanların takibi, işte hackerların takibi gibi gibi. Fakat daha sonra kendi borsasını oluşturdu. Daha çok şu anda o borsaya yönlenmiş durumda. Fena da gitmiyor. Ama kripto piyasasının geneline birazcık farklı bir gidişatı var. O ilk yüzlerde gezdiği dönemler birazcık in gitti. Şu anda üç yüzlerde takılıyor. Ama fena durumda değil. Yine de oldukça popüler. Sepette kalmaya devam ediyor. Aynı tempoda da çalışıyorlar. Sui ciddiyetini hiç bozmuyor zaten. Aynı tempoda devam ediyor. Yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Zaten Sui'de bayağı bir artıdayız. yüzde seksen beş artıdayız. Cartesi Ben zaten bu projeyi hafif duygusal olarak da seviyordum ve çalışmalarını da düzenli bir şekilde aynı tempoda devam ettiriyor. Son dönemde de birazcık daha iyi bir görüntü var. Hem altyapı hem de bilinirlik üzerine. Fiyata da ufak ufak yansıyor. Güzel bir ilerleyiş. Luxo fiyatta ara ara sıçramalar yapıyor. Sonra tekrar toparlıyor. Hep böyle ufak ufak partnerlikler yapıyor ama o likiditeyle gidişatı tam oturtamadı ama tasarım süreci aynı tempoda devam ediyor. Zeta çok değerli bir chain. Bu değeri tam anlamıyla henüz görmüyor. üç yüz kırk bile değil, daha yukarılara çıkması lazım ama birazcık da kompleks, birazcık da yeni. Daha oturması lazım. Çalışma temposu aynı devam ediyor. Parkl özellikle Amerika tarafında güçlü biliyorsunuz. Ve R V A kategorisinde oradaki eyaletlerle birlikte partnerlikleri devam ediyor. Ufak ufak genişlemeye çalışıyor. Ciddiyetini bozmuyor. Güzel. Centrifuge zaten yıllar yıllar önce incelemiştik. Çok ciddiydi ama çok çok küçüktü. İlerleyemiyordu. İşi çok zordu. Avrupa kökenliydi. İşte bundan birkaç ay önce incelediğimizde dedik ki çok iyi ilerlemişler. Tebrikler. Aldık sepete ve bu ilerlemeye devam ettirdi. Çok ciddi bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. İnşallah başlarına hack ve benzeri bir şey gelmez. Çalışma performansı da artmış durumda. Piyasa da yansımış durumda. Artı yüzde yetmiş beşlerdeyiz. Berachain daha erken evresinde, kuluçka evresinde olan projelerden diyebiliriz. Proof of Liquidity ile bakalım neler yapacaklar. Çalışma temposu aynı devam ediyor. Equilibrium sürpriz çıkartma ihtimali olan kripto piyasasının klasiklerine hiç benzemeyen bir proje sepette durmaya devam edecek. Çalışma performansı aşağı yukarı aynı. Mina'da da çalışma performansı aşağı yukarı aynı. Çok ciddi Türk kitlesi olduğu için Mina'yı soran bana çok oluyor. İşte diğer e, kripto piyasasındaki bilinen kişiler bu projeyi zamanında çok takip ediyorlarmış ama şu anda çok takip etmiyorlarmış. Şimdi eskiden bunun fiyatı çok yüksekti biliyorsunuz. İlk sıralardan, ilk otuzdan, ilk elliden girdiği zaman projeler, ben onlardan birazcık uzak duruyorum. Mina'dan da uzak durdum. Z K teknolojisi çok önemli olmasına rağmen işte yıllar yıllar geçti. Şimdi altyapısı oturuyor. Daha ekosistemi ufak ufak daha yeni yeni gelişiyor. Ama hype yok, eski ortam yok. O yüzden bir türlü bu fiyata yansımıyor. Ama hem sirkülasyon kaynağı, hem altyapı, hem Z K teknolojisi, bunlar ufak ufak oturuyorlar. Bir yerde efsane bir uygulama çıkarsa chain'in üzerinde bu fiyata yansıma ihtimali var. Ben yine şu anda ufaktan sepette tutmaya devam edeceğim. Şimdi sepetten hiçbir projeyi çıkartmadım. Gördüğünüz üzere sepet olduğu gibi buradan buraya copy paste yapılmış durumda. Birkaç tane ilavemiz var yeni halinde. Onları konuşacağız. Radar'a geçelim. Chia aynı performansta devam ediyor. Chia'ya böyle bir çok sıcaklaşamadım. Yani her ay aynı performansta devam ediyor. İyi gidiyorlar ama sepete böyle alsam mı almasam mı hep arada kalıyorum, almıyorum. Pixel aynı performansta devam ediyor. Oyun devam ediyor. YouTube üzerinden yayınlar özellikle. Hacash aynı performansta çalışmaya devam ediyor.
Z G E X borsasının patlamasından sonra Hacash çok büyük bir darbe aldı. Birkaç başka noktadan da zaten bu darbe aldı ama Hacash'in olayı zaten madenciler ve chain'in kendisiyle o konsept olduğu gibi devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda ortaya çıkartabilecek mi kendini bilmiyoruz. Şimdilik radarda devam. Supra çok yoğun çalışmaya devam ediyor. Onu da işte sepete alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Geniş bir ağ altyapısı durmaya devam ediyor ama radarda devam. Satori'nin işi çok zor. Hacash gibi o da chain ve kendileriyle, madencileriyle baş başa kalmış durumdalar. Çok borsada listeli değil zaten. Bakalım onlar da ne yapacak? Çok inovatif yapay zeka altyapısı var ama ne yapacaklarını bilmiyoruz. Bu Pirate Nation'ı sepete değil de radara almıştım. Çünkü en çok merak ettiğim şey bu oyunun altyapısındaki teknoloji. Tarayıcı üzerinden gönderiyorlardı chain'e verileri. Oyunu çok fazla kişi için yapmışlardı gibi gibi. Neler olacağını merak ediyordum. İşte birkaç ay geçti. Neler olduğunu şu an görüyoruz. Bunları görmek bizim için önemli bir deneyim. Pirate Nation oyunu kapatma kararı aldı. Oyun çok geniş kapsamlı yapılmış bir oyun olduğu için, chain mantığına da zaten uygun olmadığı için, o kadar oyuncu da olmadığı için, ilerletmekte de zorlandıkları için, için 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 küçücük bir modülünü aktif halde bırakıp oyunun geri kalanının tamamını kapatma kararı aldılar. O küçücük bir modül de böyle işte klik klik bomba atıyorsun birbirine gibi bir durum. Nereye gideceğini merak ediyorum. Bu saatten sonra da nereye gideceğini merak ediyorum. Ama olumsuzluklar var bayağı bir projenin üzerinde ama radarda kalmaya devam. Ergo. Şimdi Ergo çok sıkı çalışıyor. Hem ekibi sürekli kamera karşısında hem topluluğu sürekli o ekiple birlikte etkileşim içerisinde. Ağdaki gelişmeler web sitesine falan çok güzel yazıyor. Yani birçok şey ağda çok güzel. Ama o işte Proof of Work ile birlikte sektörde tam adapte kalıp o ekosistemi oturtmayla alakalı böyle hala benim endişelerim var. Ama ben daha bu endişeleri duyarken bile belki fiyat sıçraması yapabilir. Şu anda böyle muallaktayım. Yine de sepette almadım, radarda devam. Kararsız kaldığım projelerden biri. Astar performansını son birkaç aya göre birazcık düzeltmiş durumda. Rutinini oturtmaya devam ediyor ama zamanında gördüğümüz efsane Astar hala geri dönmedi. Böyle bir dipnotumuz var. OpenOcean. Şimdi ben bu videoyu çekmeden önce bu projelerin hepsine, şuradakilerin bile işte hepsine tek tek girip her şeylerine baktım. on saat zaman harcadım. Bu on saatin üç saatin sadece OpenOcean'a ayırdım. Çünkü proje üç bin dört yüzüncü sırada, fiyat dibin dibin dibine girmiş ama projede çok güzel bir ürün var. Çok fazla özelliği var. Çoktan bitmiş. Her şey yerine oturmuş. Borsalarda da listeli. Çok fazla borsa olmasa bile birçok yerden de delist olmuş. Yani bu proje neden fiyatsal olarak yukarıya çıkamıyor? Nedir problemi? Büyük bir hack mi yedi? Neler geldi başına? Bunların hepsini araştırmak için bayağı bir zaman harcadım. Ama sağlam bir ipucu bulamadım. Yani ufak tefek hack olayları var, ufak tefek olumsuzluklar var ama büyük bir şey yok. Bildiğiniz bir şey varsa yazarsanız sevinirim. Şu haliyle sepete ekleyecektim. Yine kararsız kaldım. Öyle arafta bıraktım onu. Radarda devam.
Z K Sync projesi. Bir iki ay kadar önce incelemiştim. üç ay oldu sanırım. Radar almıştım. E, ankete tekrar koyuldu. Tekrar inceledim ve bu sefer sepet almaya karar verdim. Burada Z K Sync veya Starknet ikisinden bir tanesini alayım dedim. Bu işte Z K Rollup teknolojisini oturtan köklü, zorlu projelerden birini sepete alayım dedim. İkisinin arasında Z K Sync'e karar verdim. Çok teferruat bir proje ama iyi çalışıyorlar, sıkı çalışıyorlar. O yüzden Z K Sync sepete geçiyor. Holo. Yıllar yıllar geçti. Bu yapmaya çalıştığı çok özgün kripto piyasasına devrim getirecek. Gerçekten yani dokümantasyonlarını okuduk. Gerçekten çok ciddi devrim getirme ihtimali olan bir proje ama eldeki para suyunu çekti. Ekipte birkaç kişi kaldı. Ekipte kurucu e, kamera karşısına çıkıyor. Uzun uzun anlatıyor şu an. İzledim onları da. Her şey mantık çerçevesinde ama işi bitirip bitiremeyeceklerinden ben e, emin değilim. Tekrar bir yatırım lazım projeye. Tekrar ekibin kendine gelmesi lazım ki o kalan yer devam etsin. Çok çok büyük bir işi var. Çok zor işleri. Radarda bir, bir süre daha tutacağım. Scale altyapısına tam anlamıyla ben hala kendimi ikna edemediğim ama çok güzel olan bir proje. Yine radarda tutmaya devam edeceğim. Çalışma temposu aynı. Starknet'te az önce söylediğim gibi Z K Sync ile aynı kategoride. O da çok iyi. O da çok sıkı çalışıyor. Son birkaç gündür ağa çökmüş durumda ama toparlarlar. O büyük bir problem değil. Ama yine de ikisinin arasında Z K Sync birazcık daha sağlam, birazcık daha köklü ilerlemeye çalıştığı için ben Z K Sync'e kaydım. Kimileri de Starknet'e kayabilir. Problem değil. BlockX, kripto piyasasındaki işte bu blockchain'deki merkeziyetsizlik, güzel küçük ekipler, özgün işlerin yapılması konseptine çok uygun. O yüzden sevdiğim konsepti olan bir proje. Radarda kalmaya devam edecek. Aynı tempoda çalışmaya devam ediyorlar. Ufak tefek teknik problemler var. Son birkaç haftadır uğraştıkları. Onları çözüp devam edecekler. Ne olacak? Onları önümüzdeki ay görmek istiyorum. O yüzden radarda devam. S Q D Subsecute S Q D oldu. Bu proje de aslında yapay zeka veri katmanı, aslında piyasanın ihtiyacı olan çok da kopyası benzeri olmayan bir proje. Ama hem piyasa buna hazır değil, hem piyasada bambaşka şeyler dönüyor şu anda. İşte atıyoruz, meme tokenlar var Amerika tarafında, Trump tarafında bir sürü şey oluyor. O yüzden bütün projeler kan kaybederken S Q D'de de piyasa olarak sert bir düzeltme noktasına girmiş. O noktalardan sonra ne yapacak bunu merak ediyorum. Radarda kalmaya devam. Bu durumda şimdi radarımızdan da herhangi bir projeyi çıkartmadık. Bir tek Z K Sync'i sepete aldık. O yüzden olduğu gibi buradan alıp şuraya kopyalıyorum S Q D'ye kadar. Sadece Z K Sync'i geçiriyorum sepete. Bir tane azaltmış oldum şimdi. Son bir ay içerisinde incelediğim projeler üzerinden geçelim.
Şimdi Vanar Chain güzel ilerleyen bir chain. Ekosistemi de geliştirmeye çalışıyor. Altyapısı da fena değil. Dubai taraflı partnerlerle ilerlemeye çalışıyor ama ben onu radara veya sepete almak için kendimi ikna edemedim. Yine arafta kaldım. Chain fena gitmiyor. Dedim ki daha sonra tekrar incelersek tekrar bir karar vermeye çalışayım. Onu o şekilde bıraktım. Essendia eski AirDAO. Şu anda çok ciddi bir dönüşüm süreci yaşıyor. Bana sorarsanız hani altı ay bir yıldan önce hamle yaparken çok dikkatli olunması gereken bir proje, başına şu an ne geleceği belli değil. Alephium çok eskiden incelemiştik, çok beğenmiştik. Sonra bir ara ilgi kaybetti. Şimdi yine inceleyince yakın geçmişte çok tatlı ilerlediğini gördüm. Zaten işte yine Avrupa kökenli olduğu için kendini göstermekte zorlanıyor ama tatlı bir ekip var. Ne yaptıklarını biliyorlar. Hem ekosistemini hem görsellerini tatlı oturtuyorlar. Radar alma kararı aldım, o yüzden yeni radarımıza Alephium'u ekledim. Equilibrium zaten sepetimizde var. Near protokolü yıllar yıllar önce incelemiştik. Almamıştık. Market cap'i yüksekti. Proje oturdu, sirkülasyon oturdu, yerini buldu, piyasada ağırlaştı. Ama hala sağlam çalışmaya devam ediyor ve güzel bir altyapısı var. O yüzden Near'ı direkt sepete alma kararı aldım. Sepete koydum Near'ı. Intel Computer zaten sepetimizde vardı. AVAX'ın da yıllar yıllar önce yine incelemiştim. Hem sirkülasyon kaynağı ile alakalı bir durum vardı. Hem de piyasanın genel kitlesine hitap etmiyordu. Birazcık daha kurumsal gidiyor AVAX. Hem de birazcık daha kendi o altyapısındaki katmanlı chain'ler var. Onlar üzerinden gidiyor. Standart E V M olan kişi hemen gelip adapte olamıyor. İşte atıyorum Amerika'daki underground kitlelere çok fazla ulaşmamış durumda. O projelerin içerisinde, o sıralamaların içerisinde ama kulvarı birazcık farklı. O yüzden ben almamıştım daha önce radarı da sepete de. Şimdi onu bir radara alma kararı aldım. Neden? Çünkü yıllar geçti. Kaynak birazcık daha yerine oturdu. Yine hala o projelerin arasında barınmaya devam ediyor. Ve aslında o projelerin hepsi birbirine benziyor. AVAX da şimdi birazcık onlarla aynı konsepte yavaş yavaş girmiş durumda. Radar alacağım. Önümüzdeki aylarda birazcık bakacağım. Neler oluyor, neler bitiyor daha iyi anlamaya çalışacağım. Kadena zaten sepette, Harmony zaten sepette, X P O zaten ön satışında girdiğimiz bir projeydi. O da orada. LimeWire işte yıllar yıllar önce kullandığımız, şimdi ekipten sadece birkaç kişi aynı. Devam eden konseptini değiştirmiş olan, şu anda kripto piyasasında öncü bir DePIN işine girişmeye hazırlanan bir proje. O yüzden sürpriz yapma ihtimali var. O yüzden LimeWire'ı zaten çok küçük küçük giriyorum. Sepete ekleme kararı aldım. Z K Sync'den bahsettik. Sepete girdi. Bir de Bubble Memes var. Daha yeni inceledik. Onu da zaten yani video izlediniz mi bilmiyorum. Çok çok tatlı bir proje. O da sürpriz yapma ihtimali olan böyle sevdiğimiz kripto projelerinden. Onu da direkt sepete ilave etme kararı aldım.
Son kısmımız ön satışlar. Şimdi yeni sepet ve radar belli oldu. Sepetteki projelere elimde hangisinden çok varsa ondan daha az alacak şekilde iki, üç, dört, beş, altı dolarlık yazdım buraya gördüğünüz üzere yanlarına. Bunların hamlelerini videodan sonra yapacağım. Çünkü zaten üç beş tane borsa kullanıyorum bunları yaparken. Ayrı ayrı hepsini yapıp işaretleyeceğim. Bir ay sonra işte atıyorum Eylül sonlarına doğru Eylül sepet videosunda mevcut durumumuzu tekrar kontrol edebileceğiz. Şimdi bu noktadan itibaren ön satış projelerine değinelim. İlk projemiz Fethi. Fethi ile başlamıştık. Fethi'nin ön satışı bitti. Token'ı basmak için piyasanın birazcık hype'lı olduğu bir dönem bekliyorlar. Bunu da götürüp dokümantasyonda yazmışlar, videolarında çektiler. Beklemedeyiz. Runwaygo ön satışı bitti. Beklemedeydik. Bir açıklama yapılmış. İşte ayın on sekizinde token'ı basacağız diye hemen akabine de listelemeler gelecek diye. Yani biz Eylül'ün şöyle üçüncü dördüncü haftası gibi token'ın çıktığını ve borsalarda listelendiğini görme ihtimalimiz var. Bu tip noktalarda lütfen dikkatli olun. Token işte web sitesinden aldığımız yerden cüzdanımıza çekmemiz lazım. Sonra işte bir borsaya göndermemiz lazım. Gönderecekseniz elinizde bin tane varsa önce iki tane yollayın işte. Çok çok küçük miktarda bir yollayın, gidiyor mu deneyin falan. Yani buralarda hata yapmayın. O kadar uğraşıp girdiyseniz, buralara kadar geldiyseniz dikkati elden bırakmayın lütfen. Antix devam ediyor. dokuz milyon dolar topladılar. Hala devam ediyorlar. Yakın zamanda tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Crypto Index bana çok kişi soruyor. Crypto Index anormal derecede yavaşladı. Ekip işte atıyorum kimileri LinkedIn'den Crypto Index'i kaldırdılar. Bir şeyler oldu yani projenin içerisinde. Biz de sorup sorup duruyorduk ekipten ulaştığımız kişilere ne oluyor, ne bitiyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bize de sadece like atıyorlardı, cevap vermiyorlardı. Geçenlerde bir açıklama yaptılar. Buradayız. Tasarım tüm gücüyle devam ediyor. Tasarım yapan kişilerle ekip ayrı zaten. Ekipten evet gerçekten ayrılan kişiler oldu ama bu projenin bittiği, yok olduğu anlamına gelmiyor. Yakın zamanda büyük bir güncellemeyle çıkacağız karşınıza. Öyle bir şey söylediler. Hepimizin aklında bulunsun. Layer bir X zaten ön satış bitmişti. Ben bir videoda göstermiştim. Bu sepet serisindeki videolardan bir tanesini geçmişlere dönebilirsiniz. Özellikle bu projeyle ilgileniyorsanız. Web sitesi çok karışık. Hala yapamadıysanız bu videonun altına mesaj olarak da bırakabilirsiniz. Size mesaj olarak cevap veririm. Web sitesinde işte iki üç tane butonla bir yerlere girip ön satışta aldığımızı stake'e koymamız gerekiyor. O stake aylık periyotlarla böyle minik minik çıkartıyor. Onun da hepsi elli doların üzerine çıkarsa o zaman çekim yapabiliyoruz gibi bir süreç. O da dump olmasın diye, işte fiyat düşmesin diye. Böyle bir durumda Layer bir X. Moken Stick. Bu bizim ön satışına aylar aylar önce girdiğimiz noktada duruyor. Yani sitede hiç ilerleme yok. Bu ön satış bitecek mi bitmeyecek mi ne durumda bunu algılayamıyorum bile. Kontrol etmeye devam ediyorum ama projenin kendisi aktif. Projede oyunlar var, oyunlar oynanıyor, leaderboard var, işte sosyal medya paylaşımlar yapılıyor. Ama bu ön satışı ne zaman ilerletip sona ulaştıracaklar bilmiyorum. Olduğu gibi duruyor. Earn Park'a katıldıysanız Earn Park her ön satış stage'ini, turunu başka bir şekilde yapıyor. Bizim yaptığımızda Alpha Mind diye bir platformda yapmıştı. Katıldıysanız biliyorsunuzdur. O Alpha Mind'a geçip soldaki menüden claim yapmamız gerekiyor. Ama zaten Earn Park'ın ön satış süreci tamamlanmadığı için token basılmadı. Token basılmadığı için Alpha Mind'dan claim de yapamıyoruz şu an. Zaten hala açık değil. Ama Alpha Mind'ı ara ara takip etmemiz lazım. Çünkü giriş yaptık. Sonucun ne olduğunu görelim diye. Önümüzdeki ay ben yine bakacağım zaten. Ben bu X B O'ya çok girdim. Zaten bildiğiniz üzere diğerlerinin yanında çok net belli oluyor. Şimdi bu X B O'daki benim tokenlarım çıkmadı. Birisi sormuştu. Biz işte faz birde mi girdik, ikide mi girdik tam hatırlamıyorum. Token basıldıktan sonra birinci elimize alacağımız tokenlar ilk üç ay sonra verilecek. Sonra da üç aylık periyotlarla verecek şeklinde görünüyor. White Paper'da biz oraya sanırım dahil oluyoruz. O yüzden bendeki mesela üç ay sonra gelecek görünüyor. Sizdekinin durumunu bilmiyorum. Ben ne yapacağım geldiğinde işte gelir gelmez bir kısmını stake koyacağım, bir kısmını satacağım falan derken şundan birazcık azaltacağım. Yeni gelen ön satış projelerine işte yüz, iki yüz, iki yüz, yüz, üç yüz nereye ne kadar gireceksem elimde bütçe olsun diye kenara koymaya devam edeceğim. X B O çıktı, fiyatı düşmedi. X B O'nun içerisinde alış satışı devam ediyor. Token'ınız çıktıysa stake yapabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Şu anda durum bu. Bitirdiler yani ön satışı. Nudix devam ediyor. Çok underground bir proje. Ne çıkacağı belli olmaz. Bazen böyle projelerden çok güzel şeyler çıkıyor. Ara ara takip ediyorum. Poles'da zaten ön satışa girmemiştik biliyorsunuz. Likidite eklemiştik. Eğer siz de eklediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Tam eklediğimiz sırada getirisi çok yüksek görünüyordu. Ama ekleyen sayısı arttıkça getiri azalacak. Bunu biliyorduk. Ama fiyat da artabilirdi. O yüzden gelir artabilirdi. Benim koyduğum yüz U S D T şu an seksen sekiz U S D T gibi bir şey. Aslında on iki dolar bir kaybım var. Çünkü fiyat çok düştü piyasayla birlikte. E başkaları da likidite eklediği için oradaki yüzde getiri de düştü. İkisi birden düşünce içerideki seksen sekizlere kadar düştü ama çekmiyorum, orada kalacak. Takip etmeye devam. Zaten e, meblası düşük. Quantum Dex zaten Layer bir X'in altında oluşan D E X'in ön satışı şu an devam ediyor. Onun da arayüzü çok karışık. İnşallah bittikten sonra Layer bir X gibi elli bin tane yere girmek durumunda kalmayız. Bakacağız. Devam ediyor ön satış. Tondex'te de devam ediyor ön satış. Pepe'de de devam ediyor ön satış. Pepe'de şöyle bir durum var. Web sitesinde yukarıda bir stake diye buton var. O stake butonuna basarsanız, ön satıştan dahil olduysanız, stake'e basarsanız zaten direkt stake'e girmiş olduğunu göreceksiniz. Girmediyse koyabiliyorsunuz. Benimki girmişti. Kendine girin, kendi kendine girmişti. Stake'in ödülü de çıkıyor. İşte atıyorum girin bir haftada bir. Sağ tarafta ödülü de görüyorsunuz. Ödülü alıp sayfayı yenilediğiniz zaman tekrar hepsini stake'e koyabiliyorsunuz. O şekilde hani çıkart sok çıkart sokla o adedi artabiliyor. Ne kadar değer artar bilmiyoruz tabii.
Bir de React Trade vardı. Reaktör en son girdiğimiz, bu da ciddi projelerden bir tanesi. Ümit ediyorum ki çok iyi bir noktaya gelsin. Buna da üç yüzde ben dahil oldum. Bundaki ön satış süreci devam ediyor. Uzun sürebilir. Umut ediyorum ki yani burada hani Reaktör de çok ciddi. Crypto Index de çok sevdiğim, hani en çok onu beğenmiştik zaten. En çok o yavaşladı. Neyse. Reaktörde de o kadar ciddi bir hava var. Bakalım. Evet, şimdi bunların üzerinden de geçtik. Ee, bu videoda söyleyebileceğim her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Yine unuttuğum, atladığım şeyler olabilir. Sizin bildiğiniz, ilave etmek istediğiniz şeyler olursa seviniriz. Bu projelerle alakalı siz yakından takip ediyorsunuz herhangi birini. Bizden fazla bilgiye sahipsinizdir, yazarsanız memnun oluruz. Lütfen unutmayalım, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Hamleleri yaptığınızda tek başınasınız. Lütfen bunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.